Evet arkadaşlar, Bilgi Otağı kanalına hoş geldiniz. Zerdeçal kimler kullanamaz? Kullanması sakıncalı ve kullanırsa yararından çok zarar görür. Bunu kimler kullanamaz? Hemen onu açıklayalım arkadaşlar. Mide ve safra rahatsızlıkları olan kişilerin zerdeçal çayını tüketmemesi önerilir. Hamilelik döneminde kadınlar ve emziren anneler tarafından da sıklıkla araştırılan zerdeçal çayı zararları küçümsenmeyecek derecede önemlidir. Yani ee, hamilelikte dikkat edilmesi lazım ve mide rahatsızlıklarına dikkat edilmesi lazım. Diğer videolarımıza da her gün zerdeçal tüketilirse ne olur videosunu çekelim. Ee, bakabilirsiniz yani. Yoğurt ve zerdeçal karışımı ne işe yarar? Onunla ilgili videomuzu çekeceğiz. Zerdeçal yağı göbek zayıflatır mı? Onunla ilgili de videomuzu çekeceğiz. Diğer videolara bakabilirsiniz.